İlahiyat Fakültesi Dicle Gençlik Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Madde Bağımlılığı ve Dini Değerler adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Geçen hafta da Midyat'a davet edilmiştik. Orada toplantıda baktım Başsavcı Bey özellikle mahalle muhtarlarını, işte imamları, bir de öğretmenleri toplamıştı. Hoşuma gitti. Ben de hemen Musa hocamı aradım. Ya hocam dedim, bu şey işi iyi, din görevlilerine seminer vermek işi iyi. Madem mücadele ediyoruz, bizim en önemli hedef kitlemizin öğretmenler ve din görevlilerinin olması gerektiğine inanıyorum deyip bu konuda genelde ben aranıyorum ama ben Musa hocamı aradım. O da tabii hemen duyarlılık gösterip hızlıca bu toplantıyı ayarladı. Kendisine ve ekibine buradan teşekkür ediyorum ayrıca. Gerçekten artık maddeyle mücadele birkaç doktorun, birkaç işte polis memurunun mücadele edeceği bir alan olmaktan çıkmış. Çok ciddi anlamda her geçen günde biz mücadele ettikçe sayısı artıyor. Bu anlamda sıkıntı büyük. Aslında sıkıntının büyük olmasının en önemli nedenlerinden biri bu slayttır. Dünyanın en pahalı maddeleri içinde ilk 12'de 3 tane bağımlılık yapıcı madde bulunmakta. Nedir bunlar? LSD, Allah'tan Türkiye'de fazla yok, çok pahalı. Kokain Türkiye'de var. Eroin ve metamfetamin. Bu anlamda ben kendim de açıkçası devlet yetkililerini kendi yakın çevremde çok eleştirdim. Bu yasalar yetersiz, bu işte mücadele iyi yapılmıyor, polisler iyi görev yapmıyor, savcılar yapmıyor. Sonra biraz olayı araştırdıktan sonra bir de bir dizi var Narkoz diye, belki izlemişsiniz. Onu da bir açıkçası izledikten sonra hakikaten olayın çok büyük olduğu, sadece Türkiye sınırlarını kaplayan bir durum olmadığını müşahede ettim. Kişiler ise uzun süre maddeyi aldıktan sonra aniden kesince o yoksunluk krizleri, aşerme krizleriyle baş edemiyor ve maddeyi almaya tekrar devam ediyor. Bu anlamda şunu unutmamak lazım. Madde kullanımı psikososyal yönü de ağır olan, iradi yönü de olan bir hastalıktır. Bir hastalıktır. İnsanlara bağımlılık süreci maalesef başladıktan sonra birçoğumuz şu hatayı yapıyor. Sanki efendime söyleyeyim tümden kendi isteğiyle içiyor ve her an maddeyi bırakmaya etkisi yetkisi var ama bırakmıyor gözüyle bakıyor. Öyle değil maalesef.